Modernite o kadar güçlü bir dönem ki kendisinden öncesini premodern, kendisinden sonrasını da postmodern olarak tanımlıyoruz. Yaklaşık dört yüz yıl süren bu parantezin öncesinde insanlar karanlık çağlarda aklın, bilimin, sanatın önderliğinde değil, dogmaların ve dinin önderliğinde yaşıyorlardı. Bu süre içerisinde insanların hayatları boyunca edindikleri dersler modernitenin geçişine ve aydınlanma çağına sebep oldu. Aydınlanma sonrasında bu yaklaşık dört yüz yıllık parantezde insanın tek bir amacı vardı. Akılla ve bilimle bir medeniyet inşa etmek. İşte bu medeniyet bizim bugün geldiğimiz noktada sahip olduğumuz bilimsel gelişmeler, ekonomik gelişmeler ve üretimde artış ve dolayısıyla insan refahıyla sonuçlandı. Aslında yirminci yüzyılın başında Avrupa'da adeta modernitenin baharı yaşanıyordu. İnsanların son derece mutlu ve refah içerisinde yaşadıkları bu çağ, modernitenin akıl ve bilimle ilerleme şiarının yerine getirildiği hissini yaratıyordu. Ancak ve ancak insanın bu ilerleme yolunda çok önemli iki kırılmayla karşılaştığı bir döneme girildi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları. Bu iki dünya savaşı gerçekten aklın ve bilimin önderliğinde ilerlemekte olan insanlığın doğru bir yolda gidip gitmediğiyle alakalı bir sorguya neden oldu. Zira ekonomiler yıkıldı, medeniyetler çöktü ve halklar perişan oldu. Tam on altı milyon insanın ölümüyle sonuçlanan bu süreç insana gerçekten modern düşüncenin önderliğinde iyi bir hayat, iyi bir medeniyet inşa edebilir miyiz sorusunu sordurmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve dünyanın pek çok ülkesinde irili ufaklı isyan hareketleri çıktığını görüyoruz. Aslında insanların isyan ettikleri modern düşüncenin getirdiği parçalanmışlıktı. Buna büyük dualite adını veriyoruz. Zira modernite yalnızca aklı kutsarken insanın bedenin ve ruhun isteklerini bir kenara bırakması gerektiğini savunuyordu. İşte bu düşünce insanın içerisindeki büyük parçalanmayla sonuçlandı. Bu hareketleri Amerika Birleşik Devletleri'nde Asi Gençlik Hareketi olarak gördük. Avrupa'da Çiçek Çocuklar Hareketi olarak gördük. Ve bunun sonrasındaki süreçte aslında postmodernitenin başladığına tanık olduk. Postmodernitede de insan modern dünyanın getirdiği faydaları deneyimlemekle birlikte postmodern bir aşamaya geçerek bu dualiteye son verme çabasının içerisinde bir uçtan başka bir uca savruldu. Ve esas soru şuydu: bu kadar ilerleme kaydetmiş olan modernitede bizim yaptığımız esas hata neydi? Burada sorulması gereken esas soru şuydu: İnsanlık nerede hata yaptı? Dilerseniz bu konuyu daha sonra birlikte detaylandırabiliriz.